Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDAAY'de Kırcan ve çılgın Kratos'la birlikteyiz. Efendim bu silahı aldıktan sonra, Kaos'un kılıçlarını aldıktan sonra bir delirdi bizim eleman. Çılgın çılgın hareketler yapıyor. Manyaklaştı yani, inanılmaz bir şeye dönüştü. Ve bunlarda da geliştirebiliyormuşuz, level atlayabiliyormuşuz ama ne yazık ki keşke diğerinde level atlamasaymışız. Bu elemental neymiş mesela, bunlara bir bakalım. Oo, neler neler varmış da bizim haberimiz yokmuş. Hmm. Oo, bu da güzelmiş. Bu neymiş? Aa, bu da güzelmiş. Bunu ekleyelim mesela. Sadece bunu ekleyebiliyoruz. Diğerlerini ekleyemiyoruz ne yazık ki. Şimdi bayağı bir paramız oldu. Bu paralarla e, Kaos'un kılıçlarını geliştirebiliriz. Değil mi? Nereye gitmemizi istiyor acaba? Tamam. Şuraya gitmemizi istiyor galiba. Seyahat. Evet. Ama nereye gideceğimizi söylemiyorsun dostum. Haritada da gözükmüyor. Gözükmüyor. Buraya gitmemizi mi istiyorsun? Tamam, gidelim. Enter.
Well, I'm pretty sure you weren't talking to me back there. Anything you'd like to get off your chest, brother? I can assure you I'm unsurpassed in keeping confidences. Well, you know where to find me. And for the record, I'd already guessed you were Greek. Athena?
<laughs>
Dead giveaway.
What? Hey! You reek of foreign magic! Sweet Nana's nethers. What are those? I've never seen the like. That's gotta be a family heirloom.
No. Nor will it ever be.
Son, my brother and me created Mjolnir for the big idiot. I know from quality. And them? Them special. Hey, where's the little turd?
He has fallen ill.
No. What happened?
Hastalandı.
Aesir?
No.
Tır, tırık oldu.
The fault is mine.
Tutamıyor şeyini. Cırt cırt atıyor.
And my responsibility to make it right.
İşte biz de şey yapacağız.
Well, we all gotta take responsibility sometime.
Kolanın içine aspirin atıp içireceğiz çocuğa.
Huh? Say, what can I do to help him? I can do things. When I should tag along?
No. Your work here is enough.
All right. So where are you off to in such a hurry?
The realm of the dead.
Helheim? Shit, this is serious.
Evet, çok ciddi bir meselemiz var.
Don't worry. I'll be keeping my eye on you.
Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz.
Bu göğüs zırhını satmayacağım. Dur bakalım. Bunları da satmayacağım. Diriliş taşı satmayacağım. Şöyle bir şey yapalım. Geliştir. Kaos'un kılıçlarımı geliştirmek istiyorum. Kaos'un alevi lazım. Evet, öyledir zaten. Baltanın topuzunu geliştir diyor. Hiçbirini geliştiremiyoruz. Göğüs zırhı alalım. Bunları alamıyoruz. Paramız yetmiyor hiçbirine. Çünkü niye alalım değil mi? Aa, yılan pulu satın alabiliyor muyuz? yüz dünya yılanı, yılanı pulu parçası on iki. on iki ne? Deneyelim bir. Yanlış bir iş yaptık galiba. Neyse dur bakalım. Şimdi Kaos'un kılıçları. Buna kaos alevi gerekiyor. Ee, baltamız pek bir işe yaramıyor. Ya tamam kanka, hiçbir şey almıyorum senden ya. Kahrolsun. Buradan mı gideceğiz lan? Evet.
Now that Freya's given you the travel rune to Helheim, it should be unlocked on the table.
Biliyoruz kardeş o kadarını, dur. Çevir bakayım ürünü.
Helheim.
Galiba gitmemiz gereken yer burası. Öyle gözüküyor. Değil mi? Hayır değil. Yanlış yaptık. Oğlum nereye gideceğiz peki? Ben bir şey yanlış yapıyorum ama ne olduğunu bilemedim. Şu aleti kullanmayı bir daha öğretin bana ya.
Allah'ım yarabbim delireceğim. Ya buraya gitmemiz gerekmiyor mu? Tam diğere git diyor. Mesela şuraya gidebiliyor muyuz? Gidemiyoruz. Bir tek buraya gidebiliyoruz değil mi?
And it's done. We really are doing this.
Ölüler diyarına gidiyoruz kardeş. Aç bakayım kapıyı. Aç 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 aç. Dön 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 dön. Space tuşuna basmamız gerekiyormuş. Orada onun için bu kadar uzadı. Ne oluyor lan? Şurada garip bir şey var. Küre var. Bu ne acaba? Bunu kırabiliyor muyuz? Ya şöyle bir ortamda dövüşsek keşke ya. Hep molozların, yıkıntıların arasında dövüşüyoruz abi. Değil mi? Ruhlar aleminden Ferruh.
I'll be watching your back.
Ne yapıyorsun pampacım?
Say hi to the pimple flap for me when he's better.
Lan alabileceğimiz hiçbir şey yok ya. Lan geliştirelim lan bari. Bu değil. Bu değil. Göğüs zırhımız. Şu geliştirilebiliyor. Bir de bu. Ha bu, bu zaten bunu kullanmıyoruz. Zaten bunu kullanıyoruz. Onun için bunu geliştiriyorum. Güzel. Paramız varken harcayalım bari. Tamam. Geliştirdik ya kardeş. Bir daha mı geliştirelim? Bir daha geliştirmeyelim. Çok para istiyor ya. Gerek yok. Bir de şöyle bir şey yapalım. Harita değil. Yetenekler değil. Zırh. Şimdi. Buna iki tane rün konabiliyor ya. Şimdi şunu da koyalım. Yok. Tamam. Buna rün ekleyeceğiz. Ona da katledilen savunma veren avantaj orta seviye olasılıkla etkinleştirir. Zehre karşı yüz elli direnç. Bu güzelmiş. Kara harflerin tüm hasarı yüzde on ikisi falan buna geç. Oymak, runik falan filan. Tamam bastık. Artık o da var. Şunlarda rün durumu nedir? Bunlarda rün yok gibi bir şey.
Let me take this moment to tell you that what you are about to do is absolutely insane. Not even Odin can survive this cold. So, I hope those blades work.
Helheim'dayız.
Is this the bridge Freya spoke of?
No, we're still on the Realm Travel Bridge. We're after the Bridge of the Damned. The dead use it to cross into their permanent home, the city of Helheim. The bridge keeper who minds admission, he's the one we want. Just follow this bridge. Should lead us straight to him. You know, I really hope never to see this place again. Use the fire of your blades to burn away that hell's bramble blocking the path.
Silah çok kuvvetli şu an için. Az önce öldürdüğümüz dört level'dı. O dört level saatlerce uğraşıp öldürebiliyorduk. Ha, yeni bir şey geldi. Hafif runik. Hmm, Sparta hücumu. Güzel. Bunu alırım. Alalım bunu. Zaten bir tane alabiliyoruz. Doğru. İkinci var mı? Yok.
See that? One of the many reasons we went back for those blades.
Oho! Çok zevkli. Vay vay vay. Çok iyi. Çok iyi. Patates ediyor ya bu.
This is all wrong. Only the newly dead should be here. There's too many. The gate must be closed, and if the gate's closed, then it's true. Hell's full up. Without the Valkyrie to sort and cull them, Hell is overwhelmed.
Bir dakika, buradan bir yere çıkılıyor. Aa, şey, sandık. Ne çıktı? İyi. Geliyorum ulan, dağılın. Ölüler dağılın. Efendiniz geliyor lan. Nerede o lider dedikleri? Nerede Müslüm Hıyarı? Müslüm Hıyarı'nı gösterin bana. Şu neymiş acaba? Böyle bir şey. Bunlar yavaş yavaş böyle yürüye yürüye buraya geliyorlar değil mi?
Locked. Now what?
Nasıl geçeceğiz lan buradan? Güzel. Yandan dolanıyoruz. <laughs> Ana giriş kapalıymış. Alt delikten geçiyoruz. Buradan yukarı çıkılabiliyor mu? Oo, çok sakat yerdeyiz. Aman dikkat. Bizi burada görürlerse düşürürler bizi. Burada ölürüz. Sessizce ilerleyeceğiz. Dötüm dötüm.
Şunu bir öldüreyim de. Heh. Heh. Yarasın paşama. Hadi vur bana. Vur bana. Şimdi sıra bende. Allah Allah. Aa, bu ne lan? Allah Allah. Bu ne abi? Bir öldüremedik herifi. Heh. Ne kadar uğraştırdı beni ya. Güzel. O can. Cana gerek yok. Ops, buradan atlayamıyoruz. Nereden atlayacağız abi? He, buradan çıkacağız. Tamam, oradan çıkalım. Ne olacak?
When we killed the Reavers near my home, they came here. How did they return so quickly?
Time doesn't move the same between all realms, especially where the spirit world is concerned.
Like the light of Alfheim.
The opposite, in fact. The Lake of Souls feels faster than Alfheim time, but Hell is much slower than Midgard. Sorry, I'm sure that's confusing.
If we will be back to my son all the sooner, that is good.
Ah, aren't you a quick study?
Buradan ateş edemiyor muyuz? Edemiyoruz. E şu şeyi nasıl şey yapacağız? He. Yere düşüreceğiz bunu, öyle mi? Yapamıyoruz. Lan bu ne? Tamam, güzel.
Onu da hallettik. Şimdi alabiliriz. Böyle bir güzellik varsa alacağız abi. Abicim yani. Olmaz. Heh. Şunu kıralım. O da iyi. Ne olmuş bunlara? Bunlar burada yanıp kül olmuş aga ya. Şu demirleri falan kıralım buradaki. Hiç gerek yok böyle şeylere. Şunu alayım. Güzel. Aha. Aa. Aa. Kankacım. Öl artık. Aa, yeter lan. Yeter senden çektim. Yanlış kişiye bulaştınız oğlum.
This Valhalla. Is it within hell?
Oh, no, no. Valhalla is part of Asgard. Only the worthy dead go there, the warriors who die in glorious combat. Hell is for those who die in dishonor.
Criminals.
Aye, and those dead of disease, mishap, age.
It is dishonorable to grow old.
Well, never too late to go out fighting, I suppose.
Heh. Güzel oldu. Bir dakika, burada alınacak başka bir şey var mı? Mesela şurada bir şey var. Güzel. Peki bunu şöyle kullanabiliyor muyuz? Bir dakika. İnsene kankacığım aşağı. Mesela şöyle atmak istesem atabiliyor muyum? Sadece böyle atılabiliyor mu? Şey gibi, Scorpion gibi. At çek yapabiliyorsun. Okey. Ama mesela baltada ikincide böyle kuvvetli bir vuruş var ya, bunda o yok. Sadece at çek yapabiliyorsun. Bir de döne döne dalıyorsun.
Will killing the Bridgekeeper help the dead leave Midgard?
I don't expect it will, though I don't suppose it will make things any worse either. It'll be one less obstacle for the living to reach the inner sanctum of Helheim. But who'd be mad enough to go there?
İyi, güzel. Bunlar devam ediyor gitmeye. Para çıkmadı. Ama belki şurada çıkar. Orada da çıkmadı. Harika.
Bunu neyle kıracağız pampacım? Bunu neyle kıracağız? Şimdi şöyle bir şey yapsak. Öyle değil. E, okumuz da yok. Nasıl halledeceğiz burayı? Ben şunlarla hallederim diyordum ama. Yok abi yok. O değil. Hmm. Bu patlayan zımbırtlardan vardı. Onlardan bulmamız gerekecek galiba. Ama buralar nerede buluruz ki onu? Bunda mesafesi var aga. O patlayan zımbırtıyı bulamadım. Öf, buralarda ne pis yerlermiş böyle.
The Bridge of the Damned. And there's the keeper, making sure the dead are really dead.
Oha, o ne lan?
What is that he holds?
That totem contains a powerful source of magical energy, the very power of Helheim itself. But what you want is his heart. Just take it and we can leave.
How?
Start some trouble. You can do that, right?
Uh-oh, bu canlı mı lan? Oo. Vay arkadaş bu ne? He, bu şeyin renklisini aldık öyle mi? Lan gel buraya. Aa, bu ne be? Oo. Aa, bu ne? Sen bittin oğlum. Neredesin lan? Aa, yeter. Geliyorum oğlum. Geldim ha. Gittim gari.
Hadi la. Aa yeter. Öldürdü lan beni. Oo bu nedir? Gel lan buraya. Ya oğlum bir dur. Hay senin ben. Ne yapıyor bu ya? Agacım bir durur musun? Kaçma lan. Heh. Vur kafasına vur. Aa yeter artık. Lan nereye gitti bu yine? Gel lan buraya. Kaç saat seninle uğraşıyorum. Devmemi anlamam. Sihirli dev de anlamam. Aynı animasyonla öldürdüm seni. Heh. Evet bu baltadan daha kötüymüş. Gözlerine uyuyor hayvan herif. <laughs> Yorulduk ama. Kratos'u yorduk.
Now the heart, brother. You'll have to get your hands dirty.
Kirletiriz kardeş. Problem yok. Ne biçim sahne lan bu? Oğlum şöyle tutsun alsın. Ne uzatıyorsunuz bu kadar? Üstümüz başımız leş gibi oldu ya. Olacak iş değil. Onu da at şeye cebe. Belimiz malzeme doldu. Yok kırmızı taş, yok mavi taş, yok birinin kafası, yok birinin kalbi. Seyyar tüccar gibi geziyoruz yemin ediyorum.
I have the heart. I need nothing more.
You're set. Better not to linger here, though, eh?
Kratos. Zeus.
Zeus?
My father.
Your father was Zeus? Well, that explains a lot.
Zeus geldi. Oha.
What is that place?
Never go there. Understand?
Abi işin rengi değişti. Gidecek mi gitmeyecek mi? Gidecek miyiz gitmeyecek miyiz?
How is he here? That is not possible.
It's just an illusion. Hell's known for torturing its inhabitants with their own past. We should focus on getting back to your son.
Lan yoksa bizim babamızı buraya hapis mi ettiler ya? Bu ölüler diyarına. Zaten gidemiyoruz. İstesek de gidebileceğimiz bir yer değil. Baksana. Yol kapatılmış. Şunlar ne acaba? Bazen öyle şeylerden altın altın çıkıyor, o yüzden dedim. Neyse. Uf, yirmi yedi dakikalık video olmuş. Aman Allah'ım çok uzun olmuş. Hiç farkında değilim. Efendim buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sağlam bir kapışma yaşadık. Ee, devam edeceğiz efendim. Bay bay.